Evet sevgili öğretmenler, ben Akpınar Ortaokulu'nda öğrenciyim. Şu an size sıvılarda basıncın derinliğe göre değiştiğini gözlemleyeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler huni, İçindeki ise sulandırılmış gıda boyası.
Hortum.
Huniyi buraya batırdığımızda sıvının hareketini gözlemleyeceğiz. Şu an buradayken derinliklere indikçe yukarı çıktığını görüyoruz. Çektiğimizde ise tekrar eski haline geliyor. Yani derinliklere indikçe sıvının basıncı artıyor ve hareketi gözlemlenebiliyor.
Sen de deneyimini paylaş.
Sen de deneyimini paylaş.
Evet çocuklar, bugünkü deneyimizde HCl yazan bir maddeyi kullanacağız. Ne bu maddenin adı? HCl neyin formülüydü? Kimdi bunun adı? Neydi?
Hidroklorik.
Hidroklorik asit, evet. Peki annemiz hidroklorik asit deyince anlar mıydı? Ne diyecektik annemizin anlaması için?
Hayır.
Tuz ruhu diyecektik, evet. Tuz ruhu kullanacağız. Tuz ruhunun yani hidroklorik asitini açıyorum. Asit ya. Çok kuvvetli bir asitti değil mi?
Evet.
Erlenmeyer adındaki bu cam
Asit
bu kadar miktarda koysak kafi gelir herhalde. Elimizde çinko parçaları olmadığı için zımba tellerini koyacağız. Bayağı bir dolu zımba telini aldık. Bunları içine atacağım ben. İçine attıktan sonra ne gerçekleşecek?
Erime.
Tepkime gerçekleşecek. Kimyasal tepkime gerçekleşecek ve kimyasal tepkimeden bir şey çıkacak.
Hidrojen gazı.
Neydi? Hidrojen gazı çıkacak, evet. Şimdi ilk önce asitimi koyduk. Sonra içerisine hızlıcana bunu atıyorum. Aa, düştü bir tanesi, onu bana verir misin? Heyecan yaptım yalnız.
Boş yere.
Boş yeri değil bir kere.
Aynen.
Hidrojen gazı çıkaracağım.
Aynen.
Hidrojen gazı önemli bir gaz.
Aynen. Senin ağzını versem vallahi havalarda gezer.
Bu balonun neden taktık?
Gaz çıkmasın.
Çıkan gazı balonun içinde biriktirebilmek için değil mi?
Suyun mu?
Hocam bir bardağı atın da. Yavaş koyuyoruz.
Evet. Gitgide bu balon şişecek. Artık bitir, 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 bitir. Evet arkadaşlar, elimde gördüğünüz şişede hidroklorik asit vardı. Bunun günlük hayattaki adı neydi?
Formül nasıl yazılıyordu?
HCl.
HCl. Tamam, bu neydi?
Tuzlu asit.
Asitti. Güçlü bir asitti değil mi? Evet. Asitimizi alıyoruz ve beher glasımızın içerisine birazcık döküyoruz. Döktükten sonra bu deneyimizde biz asitlerin metallere etkisini gözlemleyeceğiz. Damlalığımızı alıyorum. Damlalık yardımıyla çekiyorum asitimi. Şimdi önce düzelteyim çünkü bir şey yapmayı planlıyorum. Tamam. Kapatabilirsin.